Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün P U B G'nin yeni moduna bakacağız. <laughs> Metro Royale adı altında bir bölümü gelmiş. Bayağıdan beri oynamıyordum. Yaklaşık bir iki yüz elli güne yakındır. Belki daha fazladır hemen hemen. Sabah şöyle bir el attım. Çok garip geldi açıkçası bana, yani hiç alışık olmadığım bir düzenek, bir sistem diyelim hatta. Şimdi hala anlamaya çalışıyorum çünkü çok garip geliyor bana. Ya sabah oynadım. Oynadığım kadarıyla söylemek gerekirse işte böyle bir şeyler oluyor. Açılıyor, gidiyoruz, ediyoruz. Evlerden değişik değişik şeyler çıkıyor. Ne işe yarıyor? O konu hakkında hiçbir fikrim yok. Sanırım oynadıkça göreceğiz. Ya da anlayacağım diyelim. Hassasiyetini hala ayarlayamadım kendime göre ya. Birileri tarıyor gene birilerini. Biri var. Yallar. Şöyle kutular var evlerde. İşte şu an mesela benim aldığım sağlık için. Ama aynı zamanda bunun, e, değişik şeyleri de var. Şimdi göreceğiz. Mesela ürünler şarjör. İşte ne bileyim teneke. Ne işe yarıyor bunlar? Ne oluyor hiçbir fikrim yok ama topluyorum. Şarjör alalım. Girmişler bile. Püh. Ya üstündeki <clears throat> ya üstündeki kırılmaz lan. Ya da dediğim gibi hala alışamadım. Çok garipsedim yani oyunu. Çok değişmiş gerçekten. Baya baya değişmiş. Oo, birileri var. Severiz. Ben de o. Yedirmem sana. Yedirmem sana demiştim. Geç artık şuna ya. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Nakit sandığı ne oluyor ya? En son buralardan birileri atı, atış yapıyordu da. Şu anda geldi öyle. Gördüm galiba. Bakayım. Çok garip ya. Gerçekten çok garip.
Bir diğer kutularda böyle çıkıyor arkadaşlar oyunda. Bilginiz olsun yani, bu bölümde belki oynayanınız vardır aranızda ama bana çok garip geldi açıkçası. <coughs> Pusula. Askeri su matarası. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim çatışma var. Araba da var sanki orada, araba işareti görüyorum. Yerlerde böyle mermiler, işte ne bileyim ilk yardım çantaları. Bildiğimiz P U B G'den çok çok farklı. Dayım boşaltmış bile ne varsa burada. İş görür mü acaba? Çömelim hemen. Oo, arkamızda da bir kutu var, güzel. Ayak sesi duyuyorum. Evet, bir geliyor. Ya çantada ne demek yer yok ya. Sırt çantamızda yer kalmamış. Gözlü. Aç. Çözeceğim. Eninde sonunda çözeceğim. Ondan eminim de. Nakit sandığı, şarjör. Teneke atacağım. Kalp kolye alacağım şuradan. Ama acil çıkmalıyım. Lan. Dayım bir saat. Aha. Kankacığım şaka yaptım. Pompalı var lan. Ana. İşe yarayan hiçbir şeyleri de yok ki. Gerçekten bu oyunun amacı ne? Ya da hedef ne? Hiç fikrim yok. Oo. Hayır, işin kötü yanı ölmüyorlar da kolay kolay.
Lazım olabilirsin. Hmm. Dur şimdi o zaman ne yapalım? Beşli at. Kuzu al. Bizim çocuklar gitti. Ha, ikisi dönmüş. Çok biliyorlar ya. Önden önden gidiyorlar. Ya şunu demek istiyorum aslında. Şu oyunu şu an için bilen biriyle oynasam sanırım daha avantajlı olacağım. Çünkü ben dediğim gibi gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Şu an yani bu bölüm hakkında hiç gram bir bilgim yok benim. Yani amaç ne, ne yapmak istiyoruz, ne olacak? Yani açıklamayı okumadım açıkçası. <laughs> Direkt geçmeyi tercih ettim. Kapalı. Yok şöyle Kar doksan sekizde avlayabileceğim birileri ya. Çantam dolu, çanta da çıkmıyor. Çok garip. Her şeyi biz satın alıyoruz. Ya normal P U B G'den biraz daha farklı. Mesela değer altmış üç bin beş yüz doksan diyor falan. Hiçbir şey. Babacım neredesin sen ya? Oo. Yok hiç hiç. <clears throat> Yani kurşunumu harcadığıma... Aa, orada bir şeyler var. Ha, bu, bunlar bizimkilerin ölüleri. Oğlum siz botlara mı öldünüz lan? Ne oldu şimdi ben böyle yapınca bunlar geri mi geliyor? Dönüşüyor bir şeyler diyor. Takım arkadaşı bir maçtan çıkanarak kara borsa takası edilebilir demiş. Ben hiçbir şey anlamadım ya. <clears throat> Net kazanç yedi bin dokuz yüz elli iki. Öğelerin toplam değeri altmış üç bin beş yüz elli iki. Para her şey değildir. Kullanım zamanı yedi dakika. Arkadaşlar yani çok garip. Siz şu an izlediğiniz gibi e, siz ne görüyorsunuz emin olun şu an için ben de aynıyım. Bir fark veya bir şey yok mesela. Kalpli kolye. Aa, bak bunları satabilmem güzel bir şey. Bu ne kadar? dört bin iki yüz. O kadar aldık seni ya. Ayıptır be kardeşim. Pusula ne kadar mesela?
Hiçbir şey ya, bunlar <laughs> bedava. Boşu boşuna şunları taşıttırdınız bana. Anlamadım. Gerçekten söylüyorum, hala anlamadım. Amaç ne? Hedef ne? Ne yapmamız gerekiyor? Göreceğim ama o yüzden e, dert etmiyorum şu an için. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi ve cici bakın. Bir sonraki bölümde büyük olasılıkla yine LoL oynarız. Yani bir Pubg bir LoL gitmeyi düşünüyordum ama açıkçası söylemek gerekirse şunu kuşanacağım. Şu an için fazla bir şey anlamıyorum yani. Bayağıdan beri oynamadığım için çok e, geri kaldım. Baya baya geri kaldığımı düşünüyorum şu an için. Olsun. Çözüm illaki bulacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.